Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bu altın ıslatan bebek setimiz e, geldi. Bilge, sevdin mi anneciğim? <laughs> Birazcık ağladı. Çünkü hemen açmak istedi. Kahvaltısını yapmadı. Ben de ilk önce kahvaltısını yapsın istedim ama tabii Bilge Hanım asla beklemez. Hadi bakalım, aç anneciğim. Çıkart. Ha, evet, çok güzel.
Anne bu makasla desin mi? Makasla. Çıkmıyor bu.
Göğsünden bastırdığın zaman ses çıkartıyormuş.
Anne makasla getirelim.
Makasla mı keselim?
Evet.
Böyle biberonu var.
Anne bu, bu.
Şu neymiş? O süsü galiba.
Anne, anne bu çıkmıyor.
Ha, buraya bastığın zaman da.
Ay, benim de arifimde vardı.
Evet. Hadi bakalım.
Anne, bir de makas.
Makas mı getirelim? Tamam.
Ben getireyim anne.
Ee, bir de biberonuna su koyalım ve gelelim bakalım. Çıkartalım bebeğimiz nasıl olacakmış. Evet, şimdi bebeğimizi çıkarttık. Böyle. Ya bu bebeklerin buralarını, saçlarının burasını neden böyle yapıyorlar bilmiyorum, anlamıyorum.
Anne, hadi bunu su doldurur.
Neyse. Yani
Su doldurur mu?
şöyle. Hiçbir şey yok, sadece burasında
Anne baba, bunu, anne baba, bunu
mama diyor.
dolduracağım ben.
Ah, böyle de bir biberon varmış.
Anne, şunu çıkarsana.
Emziği varmış. Emzik olmuyor zaten yani.
Çıkarsana anne şunu.
Bakalım biberon olacak gibi. <laughs> Bilge çok heyecanlı. <laughs> Efendim?
Anne, şunu, şunu çıkarsana.
Nesini çıkartayım?
Tabağını.
Ha, su mu dolduracaksın?
Evet.
<laughs> Tamam. Emziğini emebiliyor mu Bilge? Emziğini bir deneyelim.
Ne annemeye ben denedim.
Olmuyor muymuş?
Bak olmuyor.
Evet, bakayım.
Olmuyor mu? Olmuyor.
Yani <laughs> bebeğin ağzı bu kadar ama bir şey, emzik ucu bu kadar. Çözemedim mantığını.
Anne çünkü bunun, anne bunun adı küçük göğüsten almıyor.
Ama biberonu oluyor. Evet.
Anne şunu da bana açsana. Su.
Tamam, hemen su dolduralım, gelelim.
Tamam
<laughs> Evet, biberonumuza doldurduk suyumuzu. Bakalım. Zaten yatırarak içirmen gerekiyor Bilge. Öyle içemez. <laughs> Yavaş ol. Hı. Su koyduk içine. Şimdi suyunu içiriyoruz. Bakalım. Aha, Bilge işedi işedi. <laughs> Böyle. Hemen suyu çıkartıyor zaten aşağıdan. Hey, anneciğim altını batırdı. Tamam yeter artık Bilge. Her yer çiş oldu.
Ay bunun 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 tuvaleti de yok.
Tuvaleti de yok değil mi anneciğim? Ne olacak şimdi? Bez bağlamamız gerekiyor galiba ona.
Evet ama bir sürü altındamış.
Bezin de altı yok muymuş? Ay, altında bezi yok muymuş?
Yokmuş.
<laughs> Ne olacak şimdi peki? O zaman bir daha su içirmeyelim biz bu bebeğe.
İçerim ama içer.
Heh. İçer mi?
An, ağlıyor be. Bir bir anne de
Bana <laughs> ağlıyor gibi gelmedi ama neyse. Ne diyor şu an Bilge?
Bilmiyorum.
Mama diyor. Mama, mama.
İçsik diyeceğim.
Evet. Oyuncak setimiz bu. Arkadaşlar.
Bir de burada bir şey var.
Bilge hoşça kal de anneciğim.
Hatta galiba arkadaşlar.
Hoşça kal arkadaşlar. Görüşürüz.